Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Bak söylüyorum. Paralelcinin en iyi arkadaşısınız siz ya. En iyi arkadaşları. Bugün çıkarsın da o günkü tapeleri, konuşmaları. Bak bakalım kimlerle ne kadar konuşmuşlar, çıkarsın da kamuoyuna versinler. Neler konuşmuşlar. Gittiler talimatlar aldılar. O talimatlar doğrultusunda üç Temmuz'dan sonra yayın yaptılar. Bu adamlar her akşam Türk futbolunu ahkam kesiyor.
Tamam mı?
Gideceksin. Üçte benim işim bitecek, gireceksin. Giremezsin.
Nasıl giremem ya?
Sokmuyorum.
Büyük başkan.
Sokmuyorum lan. Benim. Sokmuyorum Terbiyesizlik etmeyin.
Ya.
Terbiyesizlik etmeyin. Bugün burada Fenerbahçe şampiyonluğunu kutluyor. Bir şahıs üzerinden değil, bu kadar insanın emeğini kutluyor. Sizi bir daha bu stada sokmam. Terbiyesizler. Ahlaksızlar. Paralı köpekler. Bu kadar ağır hakaret ediyorum. üç Temmuz'dan bugüne yaşadıklarının hesaplaşmasını yapıyor. Sizin gibi Karabük maçından sonra geçen sene şike şike diye bağırmıyor. Sizler Fenerbahçeli değilsiniz. Bir daha bu tribünlere giremeyeceksiniz. Herkesin önünde söz veriyorum. Ya Türkiye'de ihtilal yapılıyor. Daha farkında değil bunlar ya.
İhtilal mi yapılıyor?
İhtilal tabii, sivil ihtilal yapılıyordu ya. Daha hiçbiriniz uyanmadınız, anlamıyorsunuz galiba ya. elli bin kişiyle Türkiye'de sivil ihtilal yapılıyordu. Bu kadar. Niye kaçıyorlar? Suçu olmayan adamlar niye kaçıyorlar abi? Suçluysan gelirsin çıkarsın mahkemeye. Ceza da yersen, hapis de yatarsan suçsuz olduğunu her gün bağırırsın. Söylersin. Bir gün adalet yerini bulur. Ama kaçıyorlar hepsi. Niye? Suçlular çünkü. Kırmızı bültenle aranıyorlar. Bak yirmi sene bu kulübe hizmet ettim. Çocuğumun her şeyimin nafakasını bu kulübe verdim. Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor. Ayıp oluyor, sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun.